Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir botoks maskesi göstereceğim. Hem cildi parlatacak, hem cildi gençleştirecek, hem de olan kırışıklıkları ve göz çevresindeki kaz ayaklarında harika bir şekilde toparlayacak bir maske tarifi paylaşıyorum. Maske yapımına geçmeden önce kanallar kısmında Evimin Lezzetleri Yemek kanalıma da bakar, orada da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Maskemizin ilk malzemesi ise kayısı. Kayısı tam da mevsimi. Her zaman söylüyoruz, tam mevsimine uygun beslenin. Mevsimine uygun gıdalarla beslendiğiniz zaman hormonlarınızda bozulma ve vücudunuzda böyle değişik hastalıklar oluşmayacaktır. Ayrıca bağışıklık sisteminiz de çok güçlü olacaktır. Hem maskelerinizde hem de yemeklerinizde kesinlikle mevsimine uygun ürünler kullanın. Kayısı A vitamini kaynağıdır. Hem yediğinizde vücudunuzdaki A vitamini eksikliğini toparlar, yani dengede tutar. Çok iyi görme yetinizi, kaybetmiş olduğunuz görme yetinizi tekrar kazandırır. Gözlerinizin daha parlak ve daha canlı görmesini destekler. Ciltte ise kullanıldığı zaman cildin, ciltteki yaşlanma belirtilerini de ortadan kaldırır. Onun için biz bugün böyle şöyle orta boy yumuşak bir kayısıyı rendenin küçük tarafıyla rendeleyeceğiz. Eğer ki sizin kayısınız çok yumuşak ise çatal yardımıyla da ezebilirsiniz. Püre haline getireceğiz. İyice rendelediğim, püre haline getirdiğim kayısımı şöyle tabağıma alacağım. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar olacak. Kayısımı maske kabıma alıyorum. İkinci malzemem ise yumurta sarısı. Yumurta sarısı protein kaynağıdır. Ayrıca cilde e, gençlik veriyor, kırışıklıkları gideriyor ve çok güzel gerip toparlıyor. Sarkan cildi de geriyor, gençleştiriyor. Onun için çok iyi olan bir malzememizin içerisine harika bir malzeme daha eklediğimiz zaman harika bir maske ortaya çıkacak. Yumurtamın beyazını ayırıyorum. Sarısını da maskeme ekliyorum. Her iki malzemeyi iyice karıştırın. Muhteşem maskeye kavuşun. Maskeyi özellikle gece yapmanızı tavsiye ederim. Belki pazar günleri evde olduğunuz bir iki üç saat içerisinde de yapabilirsiniz. Ama gece yaptığınız zaman sabah daha çok fayda görmüş, cildinizin daha güzel toparlanmış olduğunu göreceksiniz. Cildinizi önce yıkayın. Daha sonra uygun bir peelingle peelingleyin. Daha sonra kuruttuktan sonra tam kurumasını beklemeden şöyle maskeyi nemli cildinize kalın bir tabaka halinde sürün.
Göz altlarınız, göz kapaklarınız dahil gözlerinize kaçırmamaya özen gösterin. Şu şekilde sürdükten sonra en az yarım saat bekletin. Daha sonra soğuk suyla yıkayın. Ve ilk yıka-, yaptığınız zaman bile aynada kendinizin, e, kendi cildinizin nasıl toparlandığını, göz çevresindeki kırışıklıkların, yanak çevresindeki kırışıklıkların ve yanakların sarktığını, sar-, sarkıklarını da çok güzel toparladığını göreceksiniz. Bu maskeyi güzellik için yapmak istiyorsanız, cildinizi korumak için, yaşlanmaya karşı, kırışıklığa karşı korumak için haftada iki kere, otuz yaş üstü için haftada üç defa yapmaya uygun bir maske. Düzenli olarak yaptığınız zaman ikinci ve üçüncü haftasından sonra maskenin faydalarını göreceksiniz. Harika sonuçlar yaratıyor. Muhteşem bir parlaklık. Zaten çevrenizde de cildinizdeki değişimi çevrenizde fark edecektir. Şöyle, eğer ki bu maskeyi çok beğendiniz, sürekli yapmak istiyorsanız bir kilo kayısınızı alın, yıkayın. Buzluğunuzda bekletin, difrizinizde. Daha sonra tek tek çıkarın. Kaynamış olan suyun içerisine bırakın. İçerisinde öyle kalsın. Daha sonra çıkarıp maske yapabilirsiniz. Bu da çok büyük bir kolaylık. Bu şekilde yıl boyunca hem zamanında mevsimine uygun aldığınız bir meyveden yararlanacaksınız, hem de cildinizi de korumuş olacaksınız. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.